Rüyada kıl temizlemek rüyanın detayına göre farklı şekillerde yorumlanır. Genel olarak kıl temizlemek maddi açıdan problemler yaşamaya ve bunlar neticesinde bazı zararlara uğramaya işarettir. Bu rüya üzülecek haberler almaya, bu sebeple de kişinin tadının kaçmasına alamettir. Rüyada evindeki kılları temizlediğini gören kişinin hayatından çıkarmak istediği birileri vardır. Bu kişiler ona huzursuzluk vermekte ve canını sıkmaktadırlar. Aileden ya da çevresinden olan bu insanları kendinden uzak tutma isteği içindedir. Rüyada vücut kıllarını temizlemek. Rüyasında vücut kıllarını temizlediğini gören kişi kendisini yanlışa yönelten işlerden uzaklaşacak, günah sayılan davranışlardan mümkün mertebe kaçacak ve hatalarını telafi etmek için gayret gösterecektir. Bu rüya bir bakıma tövbe etme isteği şeklinde tabir edilir. Başka bir rivayete göre ise rüyasında vücut kıllarını temizleyen kişi kendisi için çok hayırlı bir eş adayı ile karşılaşacaktır. Rüyada görülen ve temizlenen kıllar rahata ermeye, sevinçli ve neşeli günler yaşamaya işarettir. Bedeninin kıl çıkmayan yerlerinde kıl görüp, bunları temizlemek ise maddi olarak bir sıkıntıya düşüleceğine ama bu sıkıntıdan bir müddet sonra kurtulacağına alamettir. Rüyada hayvan kılı temizlemek. Rüya hayvan kılı temizlemek, rüya sahibinin yapacağı bir iyiliğe işarettir. Bu kişinin evinde hayvan kılları varsa ve bunları temizliyorsa, hane içindeki bazı münakaşalara alamettir. Rüya sahibi, dini açıdan bazı vazifelerini ihmal ediyordur. Üzerinde hayvan kılı olduğunu görüp, bunları temizlemek ise kişinin ikili ilişkilerindeki sorunların habercisidir. Sevgilisiyle ya da evli ise eşiyle yaşayacağı bazı huzursuzluklara ve ağız tatlarının kaçmasına delalettir.